Çok özledim seni.
Hele ben. Otur, sana çok güzel haberlerim var. Şikayeti geri aldırdım.
Ne? Gerçekten mi?
Evet, Sadiye'nin evine gittim. Annesiyle de konuştum. Maksatları para koparmakmış tabii. Ben de istediklerini verdim.
Adi. Bak ben buradan çıkayım ne yapacağım ona? Tazminat davası açacağım.
Alihan saçmalama, tabii ki yapmayacaksın böyle bir şey. Başımıza bela mı almak istiyorsun? Dosyaya sundukları delili unuttun herhalde. Senin D N A'n.
Ya o odayı temizlerken girip banyodaki çöp kovasından aldı herhalde.
Ya neyse ne. Ya mahkemeye baskıyla, tehditle şikayeti geri aldırdılar derse? Ayıkla pirincin taşını ondan sonra. Ya bir daha mı içeri girmek istiyorsun? Alihan bak, önemli olan seni buradan çıkarmak.
İyi de ne zaman?
Avukata tahliye iste dedim. Duruşma günü çok yakın. Celsede değerlendirilir dedi. Sadece birkaç gün sevgilim. Ondan sonra özgür olacaksın.
Şebnem, aşkım, sevgilim. Göreceksin bak o kadar mutlu edeceğim ki seni çıkınca.
Hemen evleneceğiz değil mi?
Çıkar çıkmaz hemen. Ben işleri toparlarken sen de gidersin. Gelinliğini yaptırırsın.
Seni çok seviyorum.
Efendim Şebnem?
Hülya abla sana bir haberim var. Alihan çıkıyor.
Ne dedin? Nereye çıkıyor?
Dışarı. Bir iki güne serbest kalacak. Kız şikayetini geri almış.
Ama nasıl? Yoksa sen mi?
Ay saçmalama Hülya abla, sana sormadan hiç yapar mıyım öyle şeyler? Kız kendiliğinden almış şikayetini geri. Bu sabah avukat haber verdi.
Ha, iyi de niye? Ya hemen git konuş kızla. Daha çok para ver. Çeksin dilekçesini geri.
Merak etme, avukatla da kızla da konuştum. Bir kere şikayetimden vazgeçtim deyince bir daha geri vazgeçtim diyemiyorsun. Ayrıca kız ben para falan istemiyorum, herkese rezil oldum, taşınacağız Girne'den diyor. Yani bitti bu iş. Hülya abla.
Allah kahretsin. Çıkar çıkmaz paraların peşine düşecek Alihan.
Canım şimdiye kadar gönderdiğim paralar var. E sen onları katlamışsındır fonlarla. Yatır işte hepsini kredi hesabına. Faiz indirimi de yaptırırsın. Kalan açığı da bir şekilde hallederiz.
Şebnem şu an çok sinirliyim, konuşamayacağım. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.